Bugüne kadar yaptıkları hataların bedelini bütün ekonomiler ödüyor. E biz de ödüyoruz. Şimdi bu güveni tekrar kazanman lazım. O zaman istikrarlı bir politikaya geçmen lazım. Geçebildik mi? Yok. Çünkü önümüzde seçim var. Bu seçim doğru politikaların uygulanmasını engelliyor.
Hı hı.
Yoksa şu an Mehmet Şimşek çok daha sert ekonomi frenleyip bir yere varamaz mı? Varırdı. Bir de yine hedefte bir yanlışlık var. Bizim asıl problemimiz tüketici enflasyonu değil. Halen devlet tarafından bir tasarruf görülmediği için insanların güveni oluşmuyor. Çok net. Devlet tasarruf etmem, vatandaş tasarruf etsin. Ve bunu da en alt gelir grubuna yıkıyorsun bunun bedelini, faturasını. İşte yanlışlık burada başlıyor. O zaman sana kimse güvenmiyor.
Evet.
Hala doğru politikalara geçilmiş değil. Düşünce doğru ama doğru politikalara geçilmesi önümüzdeki Nisan'dan erken olmayacak. Bunun sonucu en erken üç ay, yani Temmuz'dan itibaren görmeye başlarsın. Eğer doğru politikalar uygulanırsa ki uygulama.